Gold GHS 7103 saç düzleştirici. Cihaz ara sıra çalışıyor. Bazen 5 dakika çalışıyor. Daha önce tamir tadilat görmüş. Şimdi kontrollerimizi sağlayacağız. Bakın dibini oynatıyorum. Bir geliyor gidiyor gibi oluyor ama bazen de gidip gelmemezlik de yapıyor. Anormal bir durum var. Öncelikle buradaki bantı sökeceğim. Buranın kontrollerini sağlayalım. Ona göre duruma göre ilerleyeceğiz. Buraya baya baya bir bant sarmışlar. Ben videoyu durdurup durdurup açıyorum. Sonu gelmiyor neredeyse. Fakat bakın bantın sonunda neyle karşılaştım. Ben böyle bant sarımı göstermiyorum. İki kabloyu birbirine bağlamışlar. Eyvallah, direkt üzerine bant sarmışlar. Böyle bir durum yok. Bakın elinizde patlatırsınız. Bunları ayrı ayrı sarıp ayrı ayrı bantlayacaksınız. Şimdi dipten ve kablo tarafından ben bunu gerdiriyorum. Hani bir yerde kopukluk var mı diye ama iki taraftan da kopukluk gelmedi. Yani makinede başka bir yerde sıkıntı var gibi. Kabloların burada şase yapmaması tamamen bir mucize. Şimdi arka kapağını sökeceğim. Ben bunun içeriye direkt kablosunu lehimleyeceğim. Arka tarafta kapağın üzerinde iki tane yıldız başlı vida var. İki yıldız başlı vidayı söktüm ama parça çıkmadı. Arkadaki soket çıktı sadece. Bu parçayı buradan çıkartmak istiyorum. Onun için mecburen cihazın ortasındaki parçayı sökmem gerekiyor. İki tarafta sağda ve solda kapaklar var. Bu kapakları çıkartıyorum. İkisine de yıldız baş koymuşlar ama bunun bir tanesi yıldız başlı vida. Yani civata, buraya çok takılmayın. Bu civatayı söküyorum. Söktükten sonra ortada kalan parçayı diğer tarafa doğru itliyorum ve makine artık iki parçaya bölünüyor. Dikkatli bir şekilde açın. Makine iki parçaya bölünürken arada yay olduğu için fırlayabilir. Yayın uçmasını istemezsiniz. Yavaş yavaş açın. Daha sonra yayı çekip alabilirsiniz. İşte bir parçamız bu. Şimdi yavaş yavaş elimi serbest bırakıyorum. Arka taraftaki parçayı da çıkartıp alıyorum. Şimdi işlemlerimize devam ediyoruz. Kablonun uçlarını yaklaşık 2-3 santim geriden kesiyorum. Soketin lehimlerini de buradan çıkartıp alıyorum. Parçayı çıkarttım, aldım. Bunu artık kullanmayacağız. Çünkü bu kablonun fiyatı ortalama internet üzerinde 250 TL civarı. Kablonun uçlarını açtım. Bunları şimdi lehimliyorum. Uçlarına makaronları da taktım. Makaronları geçiriyorum. Sıcak hava yardımıyla da makaronların iyice gerilmesini sağlıyorum. Şimdi birinci adımımız bitti. İkinci adımda bu parçanın arka tarafına komple silikon doldurmak var. Fakat önce ne yapacağız? Makineyi test edeceğiz. Çünkü aklımızda bir şüphe kalmıştı. Makinenin buradaki ekli kablolarını ayırırken iki taraftan da kopukluk gelmemişti.
Şimdi ben makinenin orta tarafının tekrardan bağlantısını yapıyorum. Yağı yerine taktım. Ortadaki pim diyelim. Pimini taktım. Diğer taraftaki yıldız başlı vidasını takıyorum. Yan taraflarda bildiğiniz gibi iki tane kapak var. Kapağın tırnağının bir tanesi uzun, bir tanesi kısa. Onları uygun olacak şekilde yerine takıyoruz. Arkadaki soket çıktığı için arkadaki kapak kolay bir şekilde artık yerine takılabiliyor. İki tane de vidası var. Bunları da sıkıp yerine takıyorum. Bu vidaları sıkma işlemini tamamladıktan sonra kilit sisteminin çalışıp çalışmadığını test edeceğim. Maşayı bastırdım. Arkadaki kilidi ileri itliyorum. Evet, kilit çalışıyor. Burada herhangi bir problem yok. Şimdi yan kapakları da kapatıyoruz. Dediğim gibi tırnağın biri uzun, biri kısa. Uygun olanı uygun yere takacağız. Şimdi cihazımızı bir de fişe takıp deneyelim. Bakalım makine ne yapacak? Çünkü kablonun arka tarafını silikonla doldurduktan sonra artık daha fazla işlem yapamayacak duruma geleceğim. Fişe taktım, makine çalıştı. Biraz makineyi dürtüyorum ve ekran gitti. Ekran gitti fakat bu kablodan değil, üst rezistanstan bir çatır çatır ince ince ben sesler duyuyorum. Hızlı bir şekilde içini açıyorum. Yani karttan mı rezistanstan mı emin olmak için. Tekrardan maşayı hızlı bir şekilde ikiye ayırdım. 4 tane üstte vidası var. Bu vidaları da çıkartıyorum. Karta ulaşıyorum. Kartta gerekli kontrolleri yaptıktan sonra kartın su aldığını görüyorum. Ama şu an çalışmasına çok da bir engel değil. Çünkü rezistansı patlak durumda. İnternet üzerinde bu cihazların yedek parçalarına pek rastlamadım açıkçası. Yani bunu şu an benim daha da yapabilecek bir şeyim yok. İşte bak, ıslaklık yerleri görüyorsunuz. Kireçlenme olmuş. Bundan dolayı cihazı topluyorum. Sahibine bilgisini geçiyorum. Bu ömrünü tamamlamış durumda. Eğer elimde yedek bir maşa olsaydı, bozuk bir cihaz olsaydı ondan söküp buna takardım ama ben de şu an bunun yedek parçaları da yok. Bunun için daha fazla ilerleyemiyorum. Elektronik karttaki komponentleri size gösterdim. Entegrelerin kod numaralarını gösterdim. Sizin eğer onlarla ilgili bir sıkıntınız olursa en azından onların kod numaralarını öğrendiniz. Cihazın problemini de öğrendiniz. Hepinize kolay gelsin.